Hepinize selamlar, ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, Kit P V P oynayacağız. Bu serverın I P'sini aşağıda bulabilirsiniz. Bu serverın tanıtımını tan tanıtımını tanıtımını çekmemi isteyenler abi, videonun aşağısında yorum atabilirler. Neyse hadi başlayalım o zaman. Fall damage'imizi de yedik. Nazar boncuğumuz. Gel adamım, korkma. Aha bak biri atladı. Bu arada bunu yapan çok görmedim. Uf uf. Combo Eric. Uuu, abi adam karşılık vermiyor tabii. Hack bir. Bak tüm hackleri sayacağım. Ne? Viv, Viv on iki. Viv ne? Viv, Viv ve iki diyemedim. Bak ya abi yoldan geçerken bana geldi. Ya abi videonun kalitesini düşür. Ya videonun kalitesini düşürüyor.